Ali Haydar Karakaya, Adnan Karakaya'nın, şehit Adnan Karakaya'nın babası oluyorum. Oğlumun hatırası için Nazilli Belediyesi'ne dilekçe yazdım. Yani iki tane gazi olduğunu söyledim. Yani isteğimizin anında kabul olarak yani yerine getirildi. Yani bu belediye başkanımız olsun, personelinde bütün Nazilli Belediyesi'ne en içten teşekkürlerimi arz ediyorum yani. Oğlum Adnan Karakaya bin dokuz yüz doksan dört yılında Mardin Ömerli'de lojmanlarda nöbet tutarken yani teröristlerce yani şehit edilmiştir. Nöbet yerinde, nöbet yerinde şehit olmuştur. bin dokuz yüz doksan dört yılında.
Ee, Allah rahmet eylesin e, muhtarım. E, bugün burada da e, şehidimiz için başkanımızdan istediğiniz isteğiniz yerine gelmiş.
Evet.
Geldi Sayın
Sağ olun. Kürşat Başkanım.
Kürşat Başkanımıza en içten saygılarımla teşekkürlerimi arz ediyorum.
Basın.
Öyle.
Herkese çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun dediğimize hiç kırmadan yerini getirmiştir yani işisine.
Allah razı olsun.